Dur. Heh. Arkadaşlar bugün erik günü. Bahçemizde bir erik vardı. Dökelim dedik, öyle dedik, böyle dedik.
Anamı.
Komşular apartmandan indi aşağıya. Şurada bir tane canavarımız var. Bakar mısınız nasıl sallıyor? Allah'ım, bacağında da platin var ya Rabbim. Bak bir şey olursa ben mesuliyet kabul etmem. Tarzan in aşağıya oradan. Tarzan'ın dişisi in aşağıya yeter. Ay vallahi billahi.
Dışarı çıkın, şu dışarıda toplayın.
Erik olmuş, bir tane daha vardı. O kendiliğinden dökülmüş, israf olmuş. Çürümüş, hadi dedik. Bunu da dökelim bari. Aman Allah'ım. Of.
Atakan, Atakan topla bakayım.
Of. Ama çok yorulduk. Arkadaşlar. Gerçekten çok yorulduk.
İn aşağı.
Hadi bakalım çoluk çocuk herkes faaliyette. Toplayın. Örtünün üstüne toplayın önce dışarıdakileri.
Al kaçın.
Bak dikkat et oradan aşağı inerken Nazlı.
Ağzına sıçtığımının deldin işte.
Aman Allah'ım, bir de küfür.
Hiçbir şeycik kalmaz.
Şşt.
Yok, küfür yok.
Sansür, sansür.
Küfürbaz.
RTÜK, RTÜK. Heh.
Sansür ekleriz orayı Nurdan.
<laughs> Kolay gelsin. Ne yapacaksınız bu eriklerle?
Bu eriklerle pekmez yapacağız
Yiyeceğiz.
Pe
komşum.
Ne pekmezi ya?
pekmez, pestil,
Pekmez, e,
Ben çorba içeceğim.
marmelat.
marmelat.
Hmm.
Ben sade yiyeceğim bunu tuzla.
Tamam, çok güzel olur inşallah. Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin.
Amin.
Hadi bakalım, Tarzan'ın Tarzan'ın dişisi in aşağıya. Heh.
İniyorum iniyorum.
Dikkat et.
Bak dikkat et kendine.
Heh. Heh.
Tarzan dişi.
Tarzan'ın dişisi.
Kocan gelir bizim başımızın etini yer.
Heh.
Ya. Ya.
Ah.
Dişi Tarzan.
Hadi bakalım. Bu da böyle olsun.
Aşağı. Kadın sen kırk beş yaşındasın.
Bak şimdi, bak şimdi.
Buraya çıkamazsın be.
E boşuna boşuna orada çubuk benim boş yerde duruyorsun böyle.
Yavaş dikkat et. Heh.
Ya in aşağı.
<laughs> Tamam, sağ selim indi aşağıya.
Öcü. Çocuk sana bir yapıştırırım buradan.
Çok şükür. Hadi bakalım. Hayırlı akşamlar olsun.
Ay canım benim.
Evet.
Yürü lan.
Bu bayağı dökülmüş ha.
Aman Allah'ım. Sarı erik.
Onu diyorum oraya çıkıp bir silkele diyorum sana.
<laughs>
Çıkmama fırsat vermediler.
Ay. Ay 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 ay.
yedi yirmi dört her şey benim başıma geliyor ama.
K- gelin gelin kızlar.
Hadi nereye kaçıyorsun?
Kaçtılar. Vallahi çok kanter içinde kaldık. Çok zor bu işler ya. Hiçbir şey kolay değil ki.
E vallahi ya.
Aras.
Hı.
Bir de beni çek.
Çekeyim.
Gö- çek bakalım, biraz toplayalım. Kaç dakika olmuş?
İki buçuk.
He. İyi hadi.
Kız bir tane toplamıyor yerden görüyor musun?
Hı.
Aynı babası.
Ya yeni babası. Ee, babasına çektiği için hasıl evlat.
Oo, ne vuruyorsun?
Ay. Allah'ım.
Geçti.
Ay çok felaket. Erikleri çek, erikleri çek ya. Hadi bakalım kameramana.
Neyse ben burada zıplamam.
E öyle yavru gibi atmıyorum boş boş yere vuruyorsun.
Hem, hem marmelat yapacağız, hem kahve yanına. İnşallah yaparken de paylaşırım.
Öyle şeyler gördün mü?
Evet.
Evet. Oo. Ameleler gibi çalışıyoruz vallahi. Ameleler gibi çalışıyoruz bak.
Sen öksürüm yine mi başladı?
Heh.
Alerjim var herhalde eriye.
Evet, senin alerjin var. Hemen var mı?
Yeter mi? Kaç dakika?
Artık sıkın.
Dört. Daha var.
Bir beş dakika olsun. Paylaşırız ama. Oh Allah'ım. Ay.
Bunu, bunu istersen başlangıcında Marvel'e yaptığın şeyi de ekle.
Bunu ayrı atarız. Ya önde.
Part iki.
Tamam kapatın.
Daha dört dakika.
İyi hadi.
Kapatayım mı?
Kapat. Kapat.